Kanka şey.
Baylar bayanlar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halil.
Ben de öyle.
Bugün arkadaşlar vlog çekiyoruz. Şu anda biz eve gideceğiz. Sonra da yemek yeriz falan. Bekle, bir araba geliyor.
Ulan utanmasalar var ya bizi ezip geçecekler şerefsizler götü.
Aynen aynen. Abi bak, nedense videomda abi hepsi zıt. Şu anda kameram iğrenç olduğu için. Ha tamam oldu, tamam şimdi oldu. Batman Armsy. Şimdi biz eve gideceğiz işte, sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da belki Ali'nin annesi izin verirse PlayStation oynayacağız. Blur hiç oynadınız mı bilmiyoruz ama süper bir oyun, ya da Call of Duty oynayacağız.
Kanka ben onu iki kere oynadım. Call of Duty'de oynadım. Call of Duty çok şey kanka.
Ben de oynadım. Zor mu?
Zor falan değil kanka. Şey, kol hassasiyetini bağlayamıyorsun.
Aga azıcık bir bekleyin. Anne! Şuradan mı? Arkadaşlar duydunuz ama olsun. Bekleyin. Ya hayvan gibi iş bir şey yapıyorsunuz ya. Gel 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 Ali ya. Evet arkadaşlar. Adam lan o adam. Ha, o adam.
Arkadaşlar az önce şu geçen şerefsiz bizim
Arkadaşlar az önce geçen araba işte buydu. Bizi az kalsın eziyordu. Şimdi sansür kanka, sansür.
ve bizim iyi.
Evet sansür. Ha. Şimdi arkadaşlar işte öyle. Sonra ben azıcık ders çalışacağım. Sonra da oyun oynayacağım. Şimdi arkadaşlar öyle bakın. <laughs> Şimdi önde de gözler var falan. Yani önünde olduğu için Ali de hemen yavru tabii.
Ne lan? Ha?
Abi arkadaşlar bekleyin. Ali sanırım iş çıktı. Tövbe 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 tövbe. I believe I can fly. Abi odaklanmıyor yalnız. What the fuck? Ha, şimdi daha iyi. I believe I can fly. Kanka 3 dakika 31 saniye oldu az önce.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
Baharatçı varmış. Nerede o?
Hangi baharatçı la?
Bir tane baharatçı varmış.
Baharatçı yok burada. Abi burada bir şey var mı? Baba baharatçı.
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 Sarissa'nın altındaymış abi.
Sarısa nedir?
Oğlum te orada lan.
Bak, Demokrasi Caddesi'ne.
Ha gel.
Ha, tamam. Orada mı?
Tamam.
Anne, anne. Anne Ali ile bizi gidelim.
Tamam anladım.
Koş Ali. Olimpiyat koşucusu. Allah Allah.
<laughs> Ali tam bir olimpiyat kokusu. Ya burada öbür sokağa değil. <laughs> Ölüyoruz her gün burada. Ali ben öldüm, bekle. Ha. Kalp mi? Hatta
Ananı sikeyim.
neyse arkadaşlar. Video burada bence bitsin çünkü 3:50.
Bitmedi.
Hadi bence burada bitirelim.
Kanka baharatçıya giderken bitirdik ya.
Tamam. De bu hani Nokia Lumia'ların arkadaşlar durdurma özelliği yok. O yüzden çok kötü olmuş. Buna da 10 üzerinden 8. Çünkü Clash of Clans işte Clash Royale falan arkadaşlar Microsoft mağazasında arkadaşlar yok. O yüzden buna 10 üzerinden 5. Benim aldığım telefon 1 milyon ne?
Ha Sarıysa nerede? Sarıysa nerede?
Kanka gel ya, ben sana göstereyim. Arkadaşlar Sarıgazi'de oturan varsa da aşağıya yorumlara arkadaşlar yazsın. Ve arkadaşlar tam bekle arkadaşlar tam şu taraftan tam şurada like butonu var ve abone butonu var arkadaşlar. Ona tıklamayı unutmayın. Ben asla bu kanalda abone hilesi arkadaşlar yapmayacağım.
Biz de yapmadık zaten bu zamana kadar.
YK'ya mı?
YK'ya. Kanka bilmiyorum bak şimdi. Bak. Bir akşam 69 aboneydik tamam mı?
He kanka.
Pardon 59 aboneydik. 59 aboneydik. Sabah bir kalktım. Kanala baktım 70 abone olmuşuz.
Acaba kim yaptı ya? Sen yapmış olabilir misin?
Aa baharatçı.
Evet arkadaşlar. Şunun kokusu beni öldürüyor. Çok iyi.
Pasta süsleri nerede kanka?
Ne?
Pasta süsleri.
Sen söyle abi. Ben ne bileyim.
Abi çok çok güzel kahve koktu.
Aynen. Oo. Kanka o kahve mi?
Kahve.
Ömer abi 50 lira bozuğun var mı? Efendim? 50 lira bozuğun var mı abi? Bozuğum.
Abi pasta süsü var mı?
Yok lan.
Tahta süsü.
Arkadaşlar tarhana var. Sonra tane karabiber var. Bu ne lan? Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Çok tuhaf değil mi ya? Şunlar da boş verelim. Aynen ceviz. Come on bitch. Kaka. 6 daha oldu.
Kapat. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Farklı farklı vloglarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve uzun zamandır da video çekilmemin sebebi arkadaşlar zamanım olmuyor. Neyse arkadaşlar bay bay.
Bay bay.